Arkadaşlar selam. Biliyorum çok özlediniz. Birkaç gündür atmıyordum Selena videosu. Biraz özletmek istedim açıkçası. Sonunda Selena videosu arkadaşlar, hem de ulusal maç. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada gördüğünüz gibi virüs kostümüyle girdim. Birçok kez denedim virüs kostümüyle video çekmeyi ama lanetli bir kostüm benim için. Bir türlü video çıkmıyor bu kostümle oynarken. Umarım bu maçta lanetlenmemişimdir. Göreceğiz abi. Kusura bakmayın, ekran döndü. Başınızı döndürdüm. Bizim takımda tank yok.
Welcome to Mobile Legends!
Çoğu tank rolünde. Kaja support.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şu chat'i hemen kapatalım.
Request smash them!
Ama yeni hero bayağı tankladığı için sorun yaşamayız, yaşamayız yani.
All troops deployed!
Öyle düşünüyorum. Bakalım virüs kostümüyle yargılayabilecek miyim? Change'de ve Nana'da saflaştır var.
Initiate retreat!
Bana yardım etmemesi lazım. Güzel. Hemen hızlıca alıyorum. Buff basar mıyım bilmiyorum. Akdeniz'in orada yakalar mıyım? Ya da red'i.
髪を青く 染めるの はどう思う？
Basmayacağım çünkü Hanzo alıyor red'i. İmkansız, yetişemem. Çoktan aldı. Aynen. Şunu alıp bir de farm'a geldiklerinde tutabilirim derken hemen geldiler.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Bunu alayım. Eyvah, çaldı. Bunun skillini yememem gerek. Soğukkanlı abi, evet. Güzel. Ölmem abi. Hasar bile yemedim. Yani o skill'i yeseydim bildiğiniz tek yiyecektim.
髪を青く染 めるのはどう 思う？
Stay vardı çünkü Lancelot'un. Güzel. Öldü bu.
Blood. 地獄を見たことある。
Yok, denemeyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ulusal maçlarda delay var. Skill'ler hızlı basmıyor. Tamam, kesti. Yani delay olmasa oradan Nana'dan kayar Lancelot'u keserim. Ama kayma mekaniğimi ulusallarda pek fazla kullanamıyorum. Çok da denemiyorum açıkçası faillememek için.
私 が好きなのはイケメンだけよ。
Ama M S yokken biliyorsunuz kayarım abi. Hemen bir üst koridora gank atalım. O stun'ı kaçırmamam lazım.
髪 を青く染めるのは どう思う？
Hadi oğlum gönder. Güzel. Öldün abi.
You have slain an enemy.
Bu yengeci de alalım. Şöyle arkadaşıma görüş bırakıyorum.
Alttalar mı Lancelot? Lancelot'u kesmem lazım. Aynen altta. Koş abicim.
An ally has been slain.
Öldü. O farmı ittirsin. Yengece girecekler. Şöyle yengecin sağına doğru atacağım. Güzel headshot.
Killing spree.
Bunu da kesebiliriz. Şuraya doğru atarsam. Yok abi, biraz daha sola doğru atmalıydım. Bu yengeci de alalım. Çarpım gelmek üzere. İki tarafta da görüşüm var şu anda.
Unstable network.
Bazen şu, e, o stun'ı gönderirken üzerine tuzak bırakıyorum ya, onu sola-, soranlar oluyor.
Turtle resurrecting soon.
Arkadaşlar stun'ı gönderiyorum. Şu an onu yapmayacağım bu arada. Delay olduğu için. Değmedi. Stun'ı gönderirken stun'ı gönderdiğim yöne doğru Q bırakıyorum. Ama bunu hızlı yapmanız gerekiyor. Tutturamadım abi. Bunu hızlı yaparsanız stun'la birlikte Q'nuz da gidiyor. Ama ulusalda delay olduğu için bazen olmuyor abi. El çabukluğu gerektiriyor.
私が好きなのはイケメンだ けよ。
Bir süre boyunca denerseniz alışırsınız. Bu çok öne çıktı. Keselim bunu abi. Kalkanı var mı acaba? Varmış. Sorun değil, kestik.
Enemy has been slain. 髪を青く染めるのはどう思う？
Şu mide de stun deneyebilir miyim? İttirip alta gideceğim. Alttalar çünkü. Güzel de ağırlıyor.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Oraya güzel bir stun lazım abi. Daha gerek kalmadı. Kaja çekti.
Has been slain.
Tamam, Lancelot'u tutayım, tutayım o zaman.
私がこのアビスの意志よ。
Hadi bakayım. Güzel. Öldü bu ama kule bende kaldı. Çıkayım abi.
Enemy has
Tamam, güzel kestiler. Devam etseydim ölürdüm kuleye. Ha, bu da yedi. Go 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 go. Keserler onu.
killing spree.
Tamam, kesti. Kaplumbağayı alabiliriz. Bunu çalamaz ama Kaja öldü maalesef. Bunu alacağım abi. Devam devam. Alacağım, çarpım var, güzel.
Slain the turtle.
Bir tane de şöyle tavşan olmadan stun atayım. Lancelot gelse çalabilirdi. Çok fazla vuruyor ikinci skill artı çarp. Neyse ki o gelmeden aldık.
Your team destroyed a turret.
Bakalım lanet yok gibi bu hal. Bu kostümle ilk videom mu olacak acaba? O Hanzo'ya yalnız bir sniper'ım var bence abi. Şu tarafa doğru hadi bakayım. Güzel. Öldün kardeşim. Güzel. Yalnız bir mermim daha var. Bir mermim daha var abi. Şu tarafa doğru hadi bakayım. <laughs> Çok iyi. Sniper Selena Beck arkadaşlar. De şunu atalım. Öldü bu. Gel bakayım. Biraz da kaymış olduk. Yani öyle anlarda kayarım değmedi. Öyle anlarda kayarım ama çok araya girmem açıkçası ulusallarda. Riske atmaya gerek yok.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Ona bir stun lazım. Aa güzel. Gönder gelsin kardeşim. Şöyle bir tane daha vurayım. Aa can da olurdu onu kesince. Çok güzel yakmama öldü. Ölmeseydi sıkıntıydı.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Şöyle bir gönderelim. Yok değmedi. Oraya girsem mi girmesem mi? Şuna bir Q bırakayım. Şöyle de bir tane stun. Güzel. Bu öldü. Ha, bakın gördünüz mü? Yapamadım hızlıca. Change'den kayıp geri Lolita'ya geçecektim. Olmadı. Şuraya da görüşümü bırakayım. Şurada mısın sen? Tamam bu öldü. Öl abicim. Aa, arkadaşlar kötü oynadım. Açıklıyorum hazır ölmüşken. Neden kötü oynadım? Orayı geri sarıp izlerseniz. Adamın üstünden kaydım ama son kaymamı tuzak patlamadan yaptım. Böyle saniye bile değil, saliseyle kaçırdım. Yani tam tuzak patladığı an kaysaydım hem adam ölecekti hem de bir kez daha kayıp çıkacaktım. Ama tuzak patlamadan bir salise önce kaydım. Resetleyemedim skill'i. Orayı izleyin anlayacaksınız.
月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Yani kayma olayında önemli olan zamanlama arkadaşlar. O küçücük saliseler çok önemli. Devam etmeliyim baskı kurmaya. Şu tarafa doğru. Red'e bile değse birini keseceğim. Gel buraya.
Güzel. Olay ne biliyor musunuz? Yani stun'ınız illa birine değmek zorunda değil. Canı az olan bir ormana değerse Lancelot Blue alıyor bu arada.
シャドウアビスにおい でよ。私が勝たせてあげる。
Oraya bir göndereyim. Çıkacağım buradan. Canı az olan bir ormana diyelim tuzaklı bir şekilde stun tutturdunuz. Onlar ormanı kestiğinde tuzak patlıyor ve üzerlerine işaret sıçrıyor arkadaşlar.
髪を青く染 めるのは どう思う？
Gidip sonra tek atabiliyorsunuz az önce gördüğünüz gibi. Yani bir şeyi tutturmanız yeterli.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Şu tarafa gidecek bu. Güzel. Safı varmış. Ölecek ama yine de. Öldün. Güzel. Bir de şu tarafa doğru atalım. Yok. Dojlasaydı yerdi bu arada. Bakmıyordu herhalde. Eğer bakıyor olsaydı büyük ihtimalle stun'ıma doğru gidecekti. Yememek için kafa atacaktı. Güzel, Lancelot'u kesti. Ben bir kenara geçeyim. Tamam. Bir sniper'ım daha yok mu peki? Yok. O kadar da değil. Onu keseriz aslında. Tuttum da. Üzerine koşsam ultisinde kalacaktım.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もい るのよ。
Bunun insanına atsam. Aa, geliyor. Geri dönemedi insanına ben stunlayınca sanırım. <laughs>
なぜか 月を見てると懐かしい気持ちになるの。
Hadi kayacağıyla yok. Birazcık daha uzağa atmalıydım. Buradan çıkayım yalnız. O ulti yersem ölürüm. Gönder abi. Hop hop hop. Hadi bakayım, bu da bir kayma anımız olsun. Ulusal'da da kaymıyor dedirtmem abi. Her yerde kayarım. Arkadaşlar bu kostümü normalde ben çok seviyorum. Ama dediğim gibi nedense bunu alınca garip şeyler yaşıyorum. Yoksa cidden oyun içinde, yani şu an şu haliyle, oyun içindeki haliyle en tatlı kostüm bana göre. Çok tatlı. Şunun tipine bakar mısınız? Böyle bir kostüm yok. Buraya gireceğim ya. Öyle de bilirim. Aa, arkadaşım geldi. Güzel abi. Gerçekten çok sevdiğim bir kostüm arkadaşlar.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Bunu Natalie de alabilir de ben alayım. Şu tarafa doğru geldiklerinde stun atacağım.
シャド ウアビスにおいでよ。
Oraya gidemem.
私が勝たせてあげる。
Gelmiyorlar. Gelin artık abi. Lolita'ya doğru bir tane atalım.
私がこのアビスの主。
Şöyle derken diğer tarafa yöneldi.
Bu arada oyun uzamasa iyi olur. Çünkü Hanzo ve Change bayağı bir tutar.
アリスには 悪魔だ けじゃなく、私の ような可愛い子もいるのよ。
Bayağı bayağı tutar oyunu. Kastıklarında da çok sıkıntı yaşarız. Ben bir kenarıma yine geçtim abi.
髪を青く 染 めるのはどう思う？
Şöyle bir stun'ımı göndereyim. Güzel. Yani her zaman işe yarar. Hatta bir kez daha deneyeceğim şöyle kenardan. Güzel kafa attı. Öldün kardeşim. Her zaman işe yarar abicim. Her zaman. Bu da yedi de ona giremem. Kenarınıza geçin gönderin abi.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Request backup.
Çok arada kaldı. Ölmüyor bir türlü o hero. Cidden çok kanser.
アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Arkadaşlar Fars'a kasıyorum ama Selena'yı da globale kasma fikrim var.
私がこのアビスの 意志。
Global bire kasmayı düşünüyorum. Bunun için çabalayacağım. Kenardan deneyeceğim yine.
Initiate retreat.
Şöyle Lancelot'un kayacağı yere kafası, kafasına doğru atsam yok. Son anda dodge'ladı.
Shut down.
Buraya girebilirim aslında.
Been slain.
Derken tavşan olduk. Ölmeyeyim lütfen. Ölmeyeyim. Eyvah. Dibine gireceğim abi. Dibine gireceğim. Güzel. Arkadaşlar size bir püf nokta daha vereyim. Yemez. Size bir püf nokta daha vereyim. Lancelot'un dibine girin abi. Böyle dibine dibine girin adamın korkmadan.
シャ ドウアビスにおいでよ。
Yoksa o skill'i yerseniz tek yersiniz.
私が勝たせてあげる。
Yani ikinci skill'ini yememeniz gerekiyor. Dibine girdiğiniz zaman tutturma ihtimali çok düşüyor. Oyun uzamaya başladı bu arada. Uzarsa sıkıntı yaşayacağız. Eminim.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Buraya biri gelir mi? Geliyor abi. Gönderelim bakalım kafasına. Güzel. Öl bakayım. Ölmedi. Son anda kurtuldu. Belki ısırmamı kullansam kaymak yerine ölebilirdi tekrar ısırsam. Sorun değil. Büyü direnci botu gerçekten çok O P. Yani stun süremi aşırı düşürüyor.
髪を 青く染める のはどう思う？
yüzde kırk düşürüyor arkadaşlar. Yani yarı, bildiğin yarısına düşüyor stun sürem.
Initiate retreat.
シャドウアビスにおいでよ。
Şu tarafa doğru atacağım. Güzel. Yani ben Lancelot'u almam. Ya da alırım bilmiyorum. Yani Lancelot kolay dodge'layabilen bir hero.
意志よ。
Ama büyü direnci botu da alırsa yani Selena hiçbir şekilde kesemez. Çok zor. Güzel. Kafasına kafasına attım iki kez. Şuraya doğru göndereyim. Kestim mi? Yok. Tavşan bana çarptı. Kuleleri açtık. Bir tane kule açtık en azından. Alt da açılır birazdan. Orayı açar Natalie. Kuleye vurmak istiyorum biraz. Şuna bir atayım. Yok. Kenardan bir daha deneyeceğim. Ha güzel. Koş koş koş. Eyvah. Eyvah abi. İşte büyü direnci botu. İşte büyü direnci botu arkadaşlar. Gördünüz mü? Koştum koştum ama stun birden bitti abi. Güzel. Change'i kesti. Büyü direnci botu en büyük antim. Hanzo'yu arıyor ama Hanzo alt tarafta. Biraz yavaş koşuyor. Saldırı hızlı botu almış. Hızlı koşma botu yerine.
Thank you.
Kaja çekti, o tekmeledi, kesemediler. Gördünüz mü? Yine stun erken bitti arkadaşlar. Büyü direnci botu gerçekten çok O P.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Oyunu bitirmemiz gerekiyor. Daha fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Kristal de bitti. Şu an çok fena tek atarız. Lord'a saldıralım. Takıma söylüyorum.
に入るチャンス。
Şurada biri var mı? Yok. Natalie'nin Lord'a girmesi gerekiyor.
好きなのはイケメンだけよ。
Bir tane göndereyim abi. Lord'a girersek güzel olacak cidden. Çünkü farm yapmıyorum. Farmım şu an geri kaldı. Bunu geliyorum. Geliyorum. Şuradan bir göndereyim. Girmeyeceğim ona.
Şöyle Nana'ya doğru atsam yok. Bizimkiler öldü abi. Bizimkiler öldü. Kıyamet planına geçeceğim. Hemen kıyamet planı arkadaşlar. Böyle anlarda ne yapılmalı? Bakın mid ittireceğim hemen. İzleyin. İkinci aşama hemen Lord'a bir görüş abi. Şöyle görüşümü bırakayım. Üçüncü aşama da pusu. Çünkü Lord'a girmeye gelecekler.
アビスには悪魔 だけじゃなく、私 のような可愛い子もいるのよ。
İzleyin abi. Hoş geldin kardeşim. Ben de seni bekliyordum. İşte bu. Arkadaşlar bu benim kıyamet planım. Bu da öldü bu arada. Tamam güzel. Kıyamet planım ne abi? Bizimkiler öldü diyelim. Siz Selena'sınız. Şuraya bir göndereyim. Yemedi. Arkadaşlar önce midi ittiriyorum. Mid kuleyi açmasınlar diye. Daha sonra
私がこのアビスの意志よ。
bir saniye anlatacağım. Yok, gelen yok. Önce midi ittiriyorum mid kuleyi açmasınlar diye. Daha sonra Lord'a bir tane görüş bırakıyorum. Lord'u çalabilmek için Lord'a girdiklerinde. Daha sonra da pusuyorum abi. Eğer ki dağınık gelirlerse bir iki tanesi koridor ittirmeye, bir iki tanesi de hemen Lord'a gelirse az önceki örnekte olduğu gibi hemen adamı kesiyorum.
アビス には悪魔だけじ ゃなく、私 のような可愛い 子もいるのよ。
Böylece Lord'a giremiyorlar. Eğer ki kalabalık gelirlerse hemen beni bulamayacakları bir yere geçip Lord'u çalmayı deneyeceğim. Yani bu şekilde. Kıyamet planı bu abi.
私がこのアビスの意志よ。
Lord'la oyunu bitirmemiz lazım. Daha fazla uzamasını istemiyorum. Change'i kestiler zaten. Lord'la bitecektir. Hanzo'yu da kestiğimiz için şu an tutacak pikleri yok. İttireyim şöyle. Büyü nüfuzumuz da bitti. İlk kez, ilk kez full build oldum sanırım videolarda. Oyun bu kadar uzadı mı daha önce hatırlamıyorum.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような 可 愛い子もいるのよ。
Şöyle bir atayım abi. Aa, dibinden geçti. Lancelot'u atmak istiyorum. Yok. Yanlışlıkla dodge'ladı bu arada minyona sekerken. Tamam güzel, oyun bitti. Daha erken bitirebilirdik. Gereksiz uzadı. Uzaması sıkıntı değil. Evet, uzayınca Selena oyundan düşüyor. Hatta bununla ilgili video göstereceğim. Ama arkadaşlar uzayan oyunlarda ne yapmanız gerektiğini de sizlere göstereceğim. Merak etmeyin. Yani bu maç pek anlatmaya çalışmadım uzayan oyunlarda ne yapmalısınız. Çünkü inanın delay var. Tam olarak gösteremem. Ama uzayan bir oyunda mutlaka denk gelecektir. Size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. yüz K hasarımız var. yüz bir K. Gayet güzel bir miktar. on dört, iki, on dört, yirmi sekiz skorda etkimiz var. Çok güzel bir oyundu abi. Hollanda'ya karşı kazandık. Gayet eğlendim. Sizler de eğleneceksiniz eminim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok çok hoşça kalın. Öpüldünüz.